Elimde tutmuş olduğum kimlik kartı Akçakale'de, AFAD'ın tesislerinde barınan ve kimlik kartı alan bir caninin, Kobani'deki katliama katılmış olan bir caninin üzerinde ele geçirilen, öldükten sonra üzerinde ele geçirilen bu son saldırıda kimlik kartıdır.
أريد عيلتي منك يا عثمان بايردي.
Osman Baydemir'e seslenmek istiyorum.
عيلتي عندك أنت وأني عايش ماني ميت ولا بحياتي.
Ben buradayım, ölmedim, hala yaşıyorum.
Adı Ahmet El Hasan Hamet, 1992 Rakka doğumlu, Suriye'nin Tel Abyad şehrinde yaşıyor. HDP Şanlıurfa Milletvekili Osman Baydemir'in CNN Türk ekranlarında dile getirdiği ve Kobani'de yaşamını yitirdiğini öne sürdüğü Ahmet El Hasan 3 gün önce PYD'nin elinde bulunan Tel Abyad'dan kaçarak Türkiye'ye sığındı. Türkiye'ye sığınan El Hasan, HDP Şanlıurfa Milletvekili Osman Baydemir'in iddiasına göre IŞİD militanı ve Kobani'deki son saldırılarda öldü.
قاعد يتهموني أني مفجر بكوباني.
Hayatımda hiç Kobani'ye geçmedim. Kobani'nin nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Ben buradayım, ölmedim.
İddialar üzerine ilk açıklama AFAD'dan gelmişti. Hasan'ın 2012-2013 yıllarında Akçakale'deki kampta şüpheli hal ve tavırlarından ötürü kamp yönetimi tarafından provokatör olarak tanımlandığı belirtilmişti. CNN Türk El Hasan'ı buldu ve tüm iddiaları sordu.
مهددني بسوريا.
Suriye'de kalıyordum. Orada Türkleri kötülüyorlardı. Kampa geldikten sonra bazı kişiler tarafından dolduruşa geldim. Olaylar olunca kendi gözlerimle gördüm. Türklerin bana ve Suriyelilere yardım ettiğini görünce utancımdan kampı terk ettim.
Hasan, AFAD kimlik kartının IŞİD'in eline nasıl geçtiğini de anlattı.
وبعد ما تصوبت جيت تعالجت
Daha önceden IŞİD tarafından aranıyordum. Kimliğim de evdeydi. IŞİD eve baskın yapınca kimliğimi aldılar. Benim sigara kaçakçısı olduğumu iddia etmişler. Ondan dolayı ben de kaçtım ve evde kalan kimliğimi aldılar.
Önce IŞİD'den kaçtı, sonra ise PYD'den. O yüzden Türkiye'ye sığındı.
واشوفهم الصورة على الانترنت واحكي لهم كل شيء، هم بدهم يقولوا لي جيب عائلتك، بدهم يحموني ويقولوا لي جيب عائلتك.
İnternete benim kimliğimi koymuşlar ve Kobani'de intihar saldırısı yaptığımı söylüyorlar.
Arkasında bıraktığı ailesinin ise PYD'nin elinde olduğunu açıkladı ve ekledi.
حاليا لسه، لانه
Tel Abyad'da yaşayan ailemi, babam ve kardeşimi PYD aldı. Daha sonra karım, kardeşim ve annem 3 gün içerisinde oğlunuz teslim olmazsa öldürüleceklerini söylüyorlar.
Kobani'de öldüğü öne sürülen Ahmet El Hasan şu anda sağ ve Türkiye'de. Hiç Kobani'ye gitmediğini belirten Ahmet'in en büyük arzusu ailesine, özellikle 10 gün sonra doğum yapacak olan eşine kavuşmak.
عيلتي منك يا عثمان بايردي.
Ben buradan Osman Baydemir'e seslenmek istiyorum. Bu olaylardan sonra Osman Baydemir sorumludur. Ailem şu anda PYD'nin elinde. Ben ailemi kendisinden istiyorum. Osman Baydemir'den ailemin bir an önce serbest bırakılmasını istiyorum.
El Hasan bir dönem Özgür Suriye Ordusu saflarında savaştığını da anlattı. Tel Abyad'da PYD'nin Araplara kötü davrandığını söyledi.
حتى بتركيا بعث لي عالم.
Benim gibi birçok insan var. İnsanlar korkudan Rakka'ya kaçıyor. Çoğu da şu an Türkiye'ye geçiyor. Benim gibi çok insan var.